Arkadaşlar hepinize merhaba. Brawl Stars'a geri dönüyoruz. Kulüp oluşturuyoruz. Tabii bize kırmızı yakışır. Kulüp adı. Kas. Yedi. Erken kupa 3000 da 5000. Türk, evet. Katılım açık. Oluştur. Sizi de bekleriz. Hepiniz katılın. Kulüp lige falan her şeyi kasacağız. Şimdi gelelim diğer hesabımıza geçelim. Arkadaşlar ana hesabıma girdik. Gördüğünüz gibi biz ama sıfırdan başladığımız için. Daryl Arşivli kostüm var. Şimdi bir maç atalım. Maçta çok konuşamayabilirim ama. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Her abone ve like attığınızı çok sevinirim. Ne like atın. Aldık. Hayır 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 hayır. Oo. Canımız olsun. Şunu da kır. Arkadaşlar dediğim gibi abone ve like atmayı unutmayın.
Hayır, kaç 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 kaç, tamam. Canımız olsun. Dur dur. Gelsen. Gelsen ya. Ne oldu? Çık oyundan. Çık ana ya. Dükkana bakalım. Arkadaşlar bu arada benim 150 taşım var ama onları Brawl Pass almak için saklıyorum. Ama şu kostüm de çok iyi ya. Alsam mı? Özel kaplama. Dene. Belki alabilirim.
Time to seal the deal.
İyi ya. Alsam mı? Yok, ben Brawl Pass alacağım. Ultisine bakalım. Ama o kadar değişen bir şey yok. Çek. Şunları kaçırmayın. Bunlar çok önemli gerçekten. İlk başta oynayanlar için. Alın bunları. Sonra bir maç yaparız Griff'le. Bir Byron'la yaparız. Kapatırız videoyu. Ha, dur. Var. Kaçırma. Şimdi gel yükseltelim şu karakterlerimizi. Ama arkadaşlar birlikte 7 seviye yapmıyorum çünkü aksorla çıkmasın diye.
Say hello to my little friend.
Ben de koyu basacağım. 6 seviye değil mi? Basmam. Bu basarım. Tamam. Şimdi neyle oynayak? Griff'le.
Arkadaşlar hani az önce kulüp oluşturduk ya. Kulübe katılmayı unutmayın. Abone like ve bildirimi açmayı unutmayın. O kulübe katılın.
Buying. Oh, I have the money. Don't worry.
Bir saniye dur. Senin aklını tutacağım. Gel sen. Gelir misin? Gelir misin?
Should have read the terms and conditions. Here is your refund.
Bulduk ya. Griff en sevdiğim karakter bu arada. Like atın. Ne oldu, çık oyundan. Şöyle. Şöyle yapıyoruz.
Out of your paycheck.
Nasıl? Bir de Byron'u bir maç yapalım. Birinci olmaya çalışıyoruz. Bu video bu kadar. Daha sonraki videolarda daha iyi olacak. Çünkü biz geri dönüyoruz. Kral geri döndü.
Time to seal the deal.
Hadi. Al, öl, öl ya. Cana bak. Bravo. Şunu orada. Anam. Anam, anam. Çık. Perfect. Win. Arkadaşlar ben kaçar. Görüşürüz. Video biter.